Türkiye Oryantiring Federasyonu'nun organize ettiği Oryantiring Gelişim Kampı Manisa'nın Demirci ilçesinde başladı. Demirci Sarıçayır Doğa Sporları ve Milli Bilinç Kamp alanında yapılan gelişim kampına Ankara, Balıkesir, Kastamonu ve İzmir gibi illerden gelen on beş farklı kulüpten otuz yedi oryantiring sporcusu katıldı.
Burada Demirci'de oryantiring gelişim kampımız var. Burada her günümüz antrenmanla geçiyor. Sabah, akşam. Günde genelde üç antrenman yapıyoruz. İkisi harita, biri koşu olmak üzere. Demirci'ye daha önce de şampiyonaya gelmiştik. Demirci'yi beğendik. Güzel bir ilçe.
yedi yıldır oryantiring sporuyla ilgileniyorum. Manisa'da daha önceden e, Türkiye Şampiyonası yapıldı. Türkiye Şampiyonası'nda bu seneki sezon sıralamam dokuzuncuydu. E, milli takım kampına gittim buraya gelmeden önce. Ben şu anda burada kendimi geliştirmek için bu kamptayım. Daha önce Demirci zaten biliyorsunuz milli mücadelenin başladığı ilk yer. altıda kalkıyoruz sabahları. altı yedi sekiz arası e, spor yapıyoruz, sabah sporu. Yarım saat jogumuzu atıyoruz. Ondan sonra geliyoruz, kahvaltımızı ediyoruz. Asıl parkurumuza çıkıyoruz.
altı gün sürecek kampta sporcular oryantiring yarışları ile ilgili eğitimler alırken ilçenin tarihi alanlarını gezerek bilgi de edinecek. Sporculara Kurtuluş Savaşı'nda Demirci'de Kaymakam İbrahim Ethem Akıncı ve Demirci Akıncılarının verdiği mücadeleler de anlatılacak. Kamp alanında ayrıca Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü usta öğreticileri tarafından Ebru sanatı ve yöresel el sanatları da öğretilecek.
Tamam, anlamadım. Şey yapalım şimdi bak şöyle.